Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Güncel bilgiler serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, güncel bilgileri iki e, yöntem ile birlikte öğrenmeye çalışacağız. Birinci yöntem nedir? Birinci yöntem e, test usulüyle birlikte öğrenme yöntemi. İkinci yöntem ise görsel efektlerle birlikte öğrenme yöntemi. E, iki yöntemi de e, sizlere aktararak e, sınavda İnşallah K P S S'de altıda altı bu şekilde yapmış olacağız. Bu görsel efektlerin e, deki bilgiler genelde e, ay ay gidilen e, güncel e, bilgilerdir değerli arkadaşlar. Yani nasıl Ekim ayının, Kasım ayının, Aralık ayının, Ocak ayının e, böyle sınava kadar, Temmuz ayına kadar ki bütün güncel bilgileri görsellerle birlikte, e, bilgilerle birlikte sizlere aktarmış olacağız bu şekilde. E, diğer türlü e, değerli arkadaşlarım test usulü e, devam edecek. Onlar da e, en yakın zamanda yükleyeceğiz. E, bu iki e, yöntemi oynatma listemizden e, bulabileceksiniz kolayca. Bu iki yöntemi de izleyerek e, sınavda altıda altı yapmış olacağız değerli arkadaşlarım. Şimdi dilerseniz e, bu görsellerle birlikte güncel bilgilerimizin ilk e, partını e, işlemeye başlayalım. E, ilk bilgimiz nedir değerli arkadaşlarım? Yeşilçam'ın usta oyuncularından İlhan Daner seksen iki yaşında hayatını kaybetti değerli arkadaşlarım. Bu birinci bilgimiz. E, ikinci bilgimiz nedir? E, Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Necati Demir, e, Alper Tunga'nın mezarının bulunduğunu iddia etti değerli arkadaşlarım. E, Necati Demir mezarın nerede olduğunu söylemiş. Özbekistan'ın Buhara kentinde olduğunu değerli arkadaşlarım iddia etti. Bu bilgi önemlidir. Üçüncü bilgimize bakalım. Ee, üçüncü bilgimizde işitme engelliler kadın voleybol milli takımı Dünya Şampiyonası finalinde kimi yenmiş? İtalya'yı üç iki yenerek dünya şampiyonu olmuş değerli arkadaşlarım. Ee, buradan da tebriklerimizi gönderiyoruz. Dördüncü bilgimize bakalım. David Julius ve Ardem Patapoutian ısı ve temas reseptörlerini keşiflerinden ötürü iki bin yirmi bir Nobel Tıp Ödülünü almaya hak kazandılar değerli arkadaşlarım. Bu iki ismi unutmayalım. Hangi ödülü aldığını da unutmayalım. Nobel Tıp Ödülünü almışlar değerli arkadaşlarım bu iki isim.
Beşinci bilgimize bakalım. Uzayda çekilecek ilk uzun metrajlı film. Nedir değerli arkadaşım bu film? Ee, Vizov değerli arkadaşlarım. Bu filmin adını direkt sorabilirler. Bunu e, unutmayalım. E, çekimleri için e, Uluslararası Uzay İstasyonu'na gönderilen Rus yönetmen Klim Shipenko, oyuncu Yulia Peresild ve kozmonot Oleg Novitsky dünyaya geri döndü, geri döndüler değerli arkadaşlarım. Konuşamadım, kusura bakmayın. E, bunlar e, uzaya gitmişler değerli arkadaşlarım. İlk uzun metrajlı film için e, ve daha sonra tekrar dünyaya geri döndü bu üç isim değerli dostlar. Altıncı bilgimize bakalım. iki bin yirmi bir Nobel Fizik Ödülünü bilim insanları Syukuro Manabe, Klaus Hasselmann ve Giorgio Parisi kazandı değerli arkadaşlarım. Bu üç ismi aynı anda verdiler Nobel, e, Nobel Fizik Ödüllerini. Yedinci bilgimize bakalım. İtalya'nın Ferrara kentinde düzenlenen iki bin yirmi bir Down sendromlular Avrupa oyunlarında tatamiye çıkan milli judocular Talha Ahmet Erdem ile Doğukan Coşar Avrupa şampiyonu oldular değerli arkadaşlar. Sekizinci bilgimize bakalım. Türkiye'nin Paris İklim Anlaşması'na taraf olması için hazırlanan kanun teklifi tüm partilerin oyları ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi değerli arkadaşlar. Paris İklim Anlaşması'nı unutmayalım. Dokuzuncu bilgimiz iki bin yirmi bir Nobel Edebiyat Ödülünü Tanzanyalı yazar Abdulrazak Gurnah kazandı değerli arkadaşlarım. E, bu yıl Nobel Edebi-, e, Nobel ödülleriyle ilgili bir e, soru karşınıza çıkabilir. Hem K P S S lisans hem ön lisans hem orta öğretim için söylüyorum. E, bu üç sınavdan birinde değerli arkadaşlarım bu bilgilerden e, bu Nobel ödülleriyle ilgili soru her an karşınıza gelebilir. Bu videonun son sorusuna bakalım. E, son bilgisine bakalım daha doğrusu. E, iki bin yirmi bir Nobel Barış Ödülünü kim kazanmış? Gazeteci değerli arkadaşlarım Filipin'de Maria Ressa ile Rus Dimitri Muratov kazanmış değerli arkadaşlarım. Bu iki isme vermişler Nobel Barış Ödülünü değerli arkadaşlar. E, böyle e, onar onar gideceğiz değerli arkadaşlarım. E, her e, görselli videomuzda, görselli güncel bilgiler videolarımızda e, onar onar bilgilerle gideceğiz değerli arkadaşlarım. Hem sıkılmamış olursunuz bu şekilde hem de e, değerli arkadaşlarım sizler için daha iyi olacağını e, düşünüyorum bu şekilde. E, bizi izlemeye devam edin değerli arkadaşlarım. E, hepinize kolay gelsin diliyorum.